İyi akşamlar Türkiye. Bugün yirmi beş Kasım Perşembe. Ana haber bültenimize sizin için seçtiğimiz öne çıkan haber başlıklarıyla başlıyoruz. Gıda fiyatlarına gelen fahiş fiyat zamlarının ardından vatandaşın dayanacak gücü kalmamış, ancak muhalefet vatandaşlara sokağa çıkmamalarını, sandığı beklemelerini önermişti. Zirveye ulaşan döviz kurlarının ardından Türkiye Komünist Partisi'nin zamlara karşı sokağa çıkın çağrısının ardından vatandaşlar sokağa çıkınca muhalefet de miting açıklaması yaptı. T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan duruma ilişkin solun en küçük hamlesi düzen muhalefetini de hizaya getirdi açıklamasını yaptı. İktidarın ekonomi politikaları sonucu döviz kurlarının hızlı yükselişiyle birlikte hayat pahalılığı ve yoksullaşmaya karşı T K P'nin çağrısıyla başlayan eylemler polisin engellemelerine karşın devam ediyor. Avcılar ve Bakırköy ilçelerinde kaymakamlıklar tarafından bir aylık yasağa rağmen eylem yapıldı. Çok sayıda yurttaş polis tarafından gözaltına alındı. iki bin on beş yılından bu yana yürütülen interaktif haritalama çalışması Türkiye'de on yılda en az iki bin beş yüz otuz dört kadının öldürüldüğünü ortaya koydu. Çalışma kadın cinayetlerinin özellikle iki bin on dört yılı itibariyle arttığını gösterdi. iki bin on yılından iki bin on dokuz yılına kadar olan dönem kıyaslandığında kadın cinayetlerinin yüzde yirmi beş arttığı ortaya çıktı. Türk lirası son dönemde yaşanan sert kayıpları telafi etmeye çalışırken toparlanma çabaları da sınırlı kalıyor. Kuru düşürmek için elinde enstrüman kalmayan iktidar çareyi özel bankaları ikna etmekte buldu. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu ve B D D K Başkanı Akben bankacılarla bir araya geldi. Zirveye ulaşan döviz krizi ve gıda fiyatlarına gelen fahiş zamların ardından halkın sokağa çıkmasına iktidar cephesinden olduğu kadar muhalefet ortaklarından da olumsuz mesajlar geldi. Diğer taraftan ana muhalefet partisi C H P'den de daha önce A K P iktidarının hukuksuzluklarına karşı sokağa çıkmayacağız açıklamaları yapılmış, partinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu biz oyuna gelmeyeceğiz demişti.
Biz bunlara gayet sakin sakin cevap veriyoruz zaten, herhangi bir derdimiz de yok. Hı hı.
Salı günü Türkiye Komünist Partisi'nin pahalılığa karşı ayaklanın çağrısıyla birçok kente yurttaşlar sokağa çıkıp hükümeti istifaya çağırırken C H P'den sokak konusunda bir geri adım geldi. İktidarı erken seçime zorlamak için elinden geleni yapacağını ifade eden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, çarşamba günü sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada anayasamızın bize tanıdığı hakları kullanarak milletimizin sesini dinlemek üzere haydi meydana diyorum. İlk mitingimiz Mersin'de dedi.
Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan, parlamentodaki muhalefetin sandık ve sokağa ilişkin konumlanışını sol T V'ye değerlendirdi.
İnsanlığın tarihindeki bütün ileriye doğru e, hamleler, bütün önemli hak kazanımlarının temelinde olan kitle gösterileri, bunu bir polisiye vakaya dönüştürmek istiyorlar. Bunu iktidar da yapıyor. Muhalefet de farklı bir nedenle yapıyor. Diyor ki gösteri yürüyüşü yaparsanız hükümetin istediğini yapmış olursunuz, ekmeğine yağ sürersiniz. İktidar ne diyor? Gösteri yaparsanız sizi ezerim.
Ortada ilginç bir tablo olduğunu söyleyen Okuyan, paranın ve sermaye sınıfının gücüne karşı yoksul insanların elindeki güçlerden biri olan kitle gösterilerinden sokağa çıkma hakkından vazgeçilmesini kabul etmenin mümkün olmadığını vurguladı.
E, kitle gösterilerini, mitingleri, protestoları, insanların birlikte hareket etmesini krim, kriminalize etmelerine izin vermeyeceğiz.
Kemal Okuyan, kendilerinin de sorumlu, örgütlü ve hedefi belli bir biçimde hareket etmeye çalıştıklarını söyledi.
Kimse bir başkalarına işlerine gelmediği için işte şunun ekmeğine yağ sürüyorlar falan diye itham etmesin.
C H P Genel Başkanı'nın miting açıklamasını da değerlendiren Okuyan, solun en küçük bir hamlesinin düzen muhalefetini de hizaya getirdiğini belirtti.
Demek ki solun en küçük bir hamlesi düzen muhalefetini de hizaya getiriyor. Düzen muhalefetini de başka arayışlara doğru e, ittiriyor. E, onlar yolunda gidecekler. Biz yolumuzda gideceğiz. A K P iktidarının sonlanması için herkes kendi yolunu, kendi araçlarını, kendi hedeflerini, kendi siyasi programını ortaya koyacak. Ama bir şey olmayacak. O da biz asla ve asla bu düzen sınırları içerisinde bir siyasetin küçük figüranları ya da küçük aksesuarları olmak gibi bir niyete sahip değiliz. Biz farklı bir Türkiye, sosyalist bir Türkiye arayışımızı sürdürüyoruz. Halkın acil ihtiyacı olan acil sorunlarına örgütlü mücadeleyle, halkın örgütlü gücüyle yanıt üretmeye devam edeceğiz.
beş bin liralık atkısıyla gündeme gelen A K P Merkez Karar Yürütme Kurulu'nun üyesi Mücahit Birinci'nin bir kadını taciz ettiği iddia edilen yazışma görüntüleri sosyal medyada paylaşıldı. Paylaşılan WhatsApp mesajlarına ilişkin açıklama yapan Birinci, bu haysiyetsiz alçakların hakkımızda yaptıkları tamamen iftira niteliğindeki uydurma haysiyet cellatlığının hesabını verecekler dedi. Birinci açıklamasının devamında alçakları hoplatmaya devam edeceğiz. FETÖ, D H K P C, P K K nasıl haysiyetsiz saldırı yaparlarsa yapsınlar, simetrik ve asimetrik anladıkları dilden mücadeleye devam edeceğiz. Bu alçak iftiralarla ilgili hukuk ve emniyet noktasında gereğini yapıyoruz ve yapacağız ifadesini kullandı.
Twitter'ından Tweet atarak atmak suretiyle gizli kalması gereken bir belgeyi yayınlıyor.
Diğer taraftan Birleşik Arap Emirlikleri ile A K P iktidarı arasındaki anlaşmanın ardından da yeni bir paylaşımla geri adım atan Mücahit Birinci sosyal medyada alay konusu oldu.
Dolayısıyla bu suçlu. Bu e, T C K üç yüz
Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan için Firavun, Emirlikler içinse kabile devleti benzetmesi yapan Birinci, yeni bir paylaşım yaparak Birleşik Arap Emirlikleri kabile devletidir. Ancak şu an buzları erittiğimiz bir kabile devletidir ifadelerini kullandı. İktidarın ekonomi politikaları sonucu döviz kurlarının hızlı yükselişiyle birlikte hayat pahalılığı ve yoksullaşmaya karşı önceki gün T K P'nin çağrısıyla başlayan eylemler devam ediyor. Eylemlere polis şiddeti damgasını vurdu. Hükümete istifa çağrısı yapan onlarca yurttaş gözaltına alındı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Kadıköy, Şişli, Eyüp Sultan, Bakırköy ve Beylikdüzü'ndeki eylemlerde toplamda yetmiş kişinin gözaltına alındığı duyuruldu. Açıklamada gözaltına alınan kişiler hakkında adli tahkikat başlatıldığı bildirildi. Çanakkale'de Mümtaz Pirinççiler Meydanı'nda geçinemiyoruz diyerek sokağa çıkanlara polis saldırdı. on üç yurttaşın gözaltına alındığı öğrenildi. Mersin'de de akşam saatlerinde Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'nda artık yeter, geçinemiyoruz, hükümet istifa pankartı arkasında toplanan yurttaşlara polis saldırdı. dört kişi gözaltına alındı. Ankara'da kampüste toplanarak önceki gün başlattıkları protestolara devam eden ODTÜ öğrencileri ise ODTÜ yürüyor, mücadele büyüyor yazılı pankartın arkasında hükümet istifa sloganları atarak yürüdü.
Milyonlarca emekçi geçim sıkıntısından açlığa mahkum durumda. Bu düzen böyle gitmez diyoruz.
İzmir Bayraklı'da gün gelecek devran dönecek, A K P halka hesap verecek ve A K P'den hesabı biz soracağız sloganlarıyla sokağa çıkan yurttaşlar hükümeti istifaya çağırdı. Yürüyüş yapanlara çevreden de çok sayıda destek alkışı geldi. Adana'da da siyasi parti ve emek örgütlerinin çağrısıyla Gençlik Meydanı'nda bir araya gelen yurttaşlar basın açıklaması yaparak zamlara tepki gösterdi ve hükümeti istifaya çağırdı.
Yasaklamak. Konuşuruz abi. Tamam, al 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 al. Al. Tamam, tamam, sakin.
Antalya'da da emek ve demokrasi güçleri yaşanan ekonomik krizi protesto etmek için şehir merkezinde toplanarak basın açıklaması yaptı.
iki bin on beş yılından bu yana yürütülen ve kadın cinayetleri nokta org adresi üzerinden yayımlanan interaktif haritalama çalışması, Türkiye'de on yılda en az iki bin beş yüz otuz dört kadının öldürüldüğünü ortaya koydu. Gazeteci Ceyda Ulukaya tarafından yürütülen çalışma, kadın cinayetlerinin özellikle iki bin on dört yılı itibariyle arttığını gösterdi. iki bin on yılından iki bin on dokuz yılına kadar olan dönem kıyaslandığında kadın cinayetlerinin yüzde yirmi beş arttığı ortaya çıktı. Çalışmaya göre kadın cinayetleri en fazla İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Antalya, Gaziantep, Bursa, Mersin, Konya ve Kocaeli'de işlendi. Söz konusu on ilde on yılda en az bin üç yüz on sekiz kadın öldürüldü. İstanbul'da en fazla kadın cinayeti tespit edilen ilk üç ilçe Bağcılar, Esenyurt ve Fatih oldu. Ankara'da en fazla kadın cinayeti görülen ilçeler Keçiören, Mamak ve Çankaya, İzmir'de ise Buca, Konak ve Karabağlar oldu. Türkiye'de on yılda öldürülen iki bin beş yüz otuz dört kadının bin yüz on üçünün faili kocasıydı. iki yüz seksen beş kadın cinayetinde fail erkek arkadaş, yüz yetmiş altı kadın cinayetinde eski koca, seksen iki kadın cinayetinde ise eski erkek arkadaş oldu.
Binlerce tacizci, tecavüzcü sırf bir tane tarikatın üyesi diye.
Öte yandan on yılda işlenen her beş kadın cinayetinden biri boşanma yahut ayrılık aşamasında gerçekleşirken öldürülmeden önce şiddet gören on kadından altısının korunma başvurusu yaptığı ortaya çıktı. Araştırmanın bulguları kadın cinayetlerinin hiç de beklenmedik, ani ya da bir anlık sinir sonucu yaşanmadığını, aksine öngörülebilir ve önlenebilir olduğunu gösterdi.
İ L O yüz doksan sayılı sözleşme imzalanana kadar bütün düzlemlerde siyasi partiler, meclis,
DİSK Kadın Komisyonu Ankara'da İ L O yüz doksan sayılı iş yerinde şiddet ve tacizle mücadele sözleşmesinin onaylanması taleplerini dile getirdi. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Türkiye'nin İ L O yüz doksan sayılı sözleşmeyi imzalaması için DİSK'in yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir'de başlattığı kampanya dolayısıyla Ankara'daki basın açıklamasına katıldı. Çerkezoğlu, iki hafta boyunca tüm işyerlerinde kadınların İ L O yüz doksan yazılı mor kokartları takacağını söyledi.
bu kokartlar kadınlar olarak bizim çalışma hayatındaki bütün şiddete karşı verdiğimiz mücadelenin simgesi. İki hafta boyunca bütün DİSK üyesi kadınlar ve tabii ki isteyen bütün sınıf kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz iş yerlerimizde bu kokartları yakamıza taşı-, takacağız ve fabrikalarda, iş yerlerinde, tezgah başlarında bu kokartlarla çalışacağız. Bu bizim irademiz. Bu alanlarda, meydanlarda ortaya koyduğumuz bu kararlılığı İ L O yüz doksan sayılı sözleşme imzalanana kadar Bütün düzlemlerde siyasi partiler, meclis, aynı zamanda sürecin bütün muhatapları, diğer konfederasyonlar, işveren örgütleri, Uluslararası Çalışma Örgütü dahil olmak üzere bu mücadeleyi hep birlikte sürdüreceğiz ve kadına yönelen bu şiddeti toplumsal hayatın bütününde bitirene kadar da kadın dayanışmasının gücüyle mücadelemize devam edeceğiz.
İstanbul'da Kadıköy Tavşantepe metrosunda akşam saatlerinde bir kadına elinde bıçakla tehditler savuran saldırgan yakalandı. Saldırganın yirmi suç kaydının bulunduğu ortaya çıktı. Çarşamba günü akşam saatlerinde Kadıköy Tavşantepe metrosunda yaşanan olayda metro Bostancı durağında beklediği sırada elinde bıçak olan erkek etrafa küfürler savurarak önce kadının üzerine yürüdü, ardından vagondan indi. Daha sonra küfürler ederek tekrar vagona binen kişi elindeki bıçağı tartıştığı kadına doğru sallayarak yanına çağırdı ve küfürler eşliğinde suratını keserim senin diye bağırdı.
Bıçağını bırak. Bıçağını bırak.
O anlar yolcular tarafından an be an kamerayla kayıt altına alındı. Şüphelinin durakta inmesiyle korku dolu anlar sonlanırken metro aracındaki diğer yolcular yaşananları endişe ve şaşkınlık içerisinde izledi. Olay yerinden kaçan saldırgan gece saat sıfır iki otuz sıralarında polis ekipleri tarafından evine yapılan baskınla yakalandı. otuz iki yaşında olduğu belirtilen saldırgan E Y'nin kullanmak için uyuşturucu madde bulundurma, uyuşturucu madde ticareti, kasten yaralama, tehdit, hakaret, kişi hürriyetinden yoksun kılma ve mala zarar verme gibi yirmi suç kaydı bulunduğu öğrenildi. E Y'nin maske takmadığı için uyarıldığı, bu yüzden de kadına hakaret ve bıçakla tehditte bulunduğu açıklandı. Saldırgan silahla tehdit, basit yaralamaya teşebbüs ve halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit suçlarından tutuklandı.
Bıçağını bırak. Bıçağını bırak. Bıçağını bırak.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde Savrun çayına sanayi atığı olduğu iddia edilen sıvı nedeniyle balık ölümleri yaşandı. Siyah akan Savrun çayındaki balıklar oksijensizlikten sudan başlarını çıkarıp hava almaya çalışıyor.
Var ya, yakalasam birer kilodan fazla.
Çayın kimyasal atık tesisi olmayan organize sanayi bölgesiyle zeytinyağı fabrikası atıkları nedeniyle kirlendiği iddia ediliyor.
Balık ölümleri kendi köyümüzde olan Kadir'den gelen suyda bu çayımızda balıklar sürekli ölüyor. Nedenle gelince ha, herhangi bir iddiam yok. Fakat e, yukarıda e, zeytinyağının acı suyunu bıraktıklarını, suyun oksijenini kestiğini öyle beyan ediyorlar. Bu nedenle bu balıkların öldüğünü söylüyorlar.
Köyde yaşayan Okan Padir ise suya girenlerin sarılığa yakalandığını söyledi.
Adamlar suya giriyor, tarla temizlerken sarılığa yakalanıyor hepsi. Pislik saçıyor yani.
İstanbul Kadıköy'de Rasim Paşa Yeldeğirmeni Mahallesi'nde geçen yıl açılan Sultan Ümmet İçin Yaşama Derneği'ne ait tarikat kursu, Yeldeğirmeni Semt Evi ve Yeldeğirmeni Kadın Dayanışma Komitesi'nin öncülüğünde halkın tepkisi sonucu kapatıldı. Çarşamba günü Kadıköy Belediye Zabıtaları tarafından mühürlenen Tarikat Derneği, mahallenin kültürel yaşam alanları ve yaşam tarzına karşı çalışmalarıyla biliniyordu. Geçen yıl açılan Tarikat Derneği'nin kursu, Yeldeğirmeni Semt Evi çağrısıyla başlayan ve kısa süre sonra önemli bir ilgi toplayan imza kampanyası sonucunda kapatılmıştı.
Ee, en başta ilk açıldıkları noktadaki orası burası değildi. Ee, bir imza kampanyası başlattık.
Aynı derneğin bir süre sonra tabela değiştirerek İlim, Kültür ve Sosyal Hizmetler adı altında başka bir yere açılmasıyla tarikat mensuplarının da mahalleliği, kafeleri, atölyeleri dolaşarak rahatsız etmeye devam ettiği görülmüştü.
Ee, onlar da bir e, hakaret ve tehdit içeren e, haber yaparak bize saldırmaya çalıştılar. E, tabii ki yılmadık, e, direndik, çalışmamıza devam ettik.
Yeldeğirmeni Semt Evi ve Yeldeğirmeni Kadın Dayanışma Komitesi'nden yapılan ortak değerlendirmede bugün elde edilen sonuç ortak mücadelenin, örgütlü mücadelenin sonucudur. Ülkemizi karanlığa boğan açık veya gizli tüm cemaatlerin ve tarikatlerin toplumsal yaşamda herhangi bir yeri olmayacağını bir kez daha göstermiş olduk ifadelerine yer verildi.
Mutluyuz. Mahallemizde gericiliğe karşı bir e, büyük zafer kazandığımızı düşünüyoruz.
Mahalle sakinlerinden Kiyi Karakoçan Adaklı Yardımlaşma Derneği Başkanı Ahmet Tüzün de sol T V'ye konuşarak tarikatların arkasındaki devlet desteğini işaret etti ve mücadeleye devam edeceklerini belirtti.
Bu konularda devletin e, özellikle e, süspanse ettiği, katkı sunduğunu çok net biliyoruz. E, Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimin değişikliğinden sonra da bu türlü vakıflara ve e, derneklere yardımlar yapıldığını gözlemledik. E, şimdi şimdi öğreniyoruz neler yapıldığını. E, bizler de bu konudaki üzerimize düşen dernek olarak ne varsa yapmaya çalışıyoruz ve e, bu tür tarikatların çocukların üzerinden ellerini çekmesinden yana olduğumuzun bilinmesini isteriz.
Aslanlar gibi mücadelesini yapmış. Bu sefer C H P karşımıza çıkmış.
Yeni Akit Yazı İşleri Müdürü ve yazarı Ali Karahasanoğlu, Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararının ardından kur artışlarının ekonomik etkilerini geçinemiyoruz diyerek protesto edenlere Gezi Parkı eylemlerini hatırlatıp bin dört yüz seksen yedi gündür cezaevinde bulunan iş insanı Osman Kavala üzerinden tehdit etti.
E,
Uh, heavier duty, uh, stronger responsibility.
Karahasanoğlu, gazetedeki köşe yazısında Gezi isyancılarının başına gelenlerin bin katı başına gelir, cezaevinde bir değil yüz Osman Kavala olur dedi.
Gerçekten yani, Müslüman da olsalar ben onlara uyarı görevimi yapmak zorundayım.
Tamam, tamam işte.
Karahasanoğlu, hayat pahalılığına karşı sokağa çıkan yurttaşlara iki bin on üç Gezi direnişini hatırlatıp tutuklama tehdidinde bulundu. Ali Karahasanoğlu, köşe yazısındaki tehditlerini ben hatırlatmış olayım, gerisi kendilerine kalmış sözleriyle sonlandırdı.
Buradaki çelişkiyi ortaya koyalım. Yoksa biz yanlış yapmışız.
Uykusuz dergisi bu haftaki kapağına bütçemizle planladığımız hizmetlerin yarısını bile yapamıyoruz diyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı taşıdı. Ali Erbaş, Diyanet'in dev bütçesine ilişkin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada bütçemizin yüzde doksan altısı maaşlara ve personel masraflarına gidiyor. Geriye kalıyor yüzde dört. O yüzde dörtle biz planladığımız hizmetlerin yarısını bile yapamıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Haftalık mizah ve karikatür dergisi Uykusuz, bu hafta Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın bütçe açıklamasını kapağına taşıdı. Erbaş kapakta bir vatandaşa açlıktan ölsen seni kim yıkayacak diye soruyor. Dün gelen zamların ardından benzin, motorin ve otogaza bir zam daha geliyor. Benzine bir lira bir kuruş, motorine bir lira beş kuruş, otogaza altmış beş kuruş zam yapıldı. Zam geleceğinin açıklanmasının ardından araç sahipleri zamsız benzin almak için benzinliklerde uzun kuyruklar oluşturdu. Hatta bazı yerlerde sıra ihlali yüzünden kavgalar yaşandı. Bloomberg H T'ye konuşan kaynaklar yirmi altı Kasım Cuma gününden geçerli olmak üzere benzinde kırk altı kuruş, motorinde kırk üç kuruş ve L P G otogazda yirmi beş kuruş daha zam geleceğini belirtti. Yeni zamla beraber benzin ve motorinde on lira sınırı aşılmış olacak. İstanbul Avrupa yakasında ortalama benzin fiyatı on virgül on üç lira, motorin fiyatı on virgül yirmi bir lira ve L P G otogaz fiyatı ise sekiz virgül elli lira olacak.
İşte biz bu noktada ekonominin evelallah kitabını yazdık, yazmaya devam ediyoruz.
Türk lirası son dönemde yaşanan sert kayıpları telafi etmeye çalışırken toparlanma çabaları sınırlı kalıyor. Dün satışların etkisiyle on bir virgül altı seviyelerine doğru gevşeyen dolar bu seviyelerde tutunamadı ve yeniden on iki liranın üzerine çıktı.
Yeni günün başlangıcında döviz kurlarında yüzde iki yükselişler yaşandı. Dolar kuru gün içerisinde on iki virgül yirmi liraya kadar yükseldi, euro ise on üç virgül yetmiş iki lirayı gördü. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ve Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkanı Akben'in son gelişmeleri değerlendirmek üzere bir araya geleceği haberinin ardından kurlarda sınırlı miktarda gevşeme yaşandı. Gün sonuna doğru dolar on bir virgül doksan altı liraya, euro ise on üç virgül kırk üç liraya geriledi.
Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini sürdürmesinin ardından Türk lirasındaki değer kaybı devam ediyor. Yabancı banka ve kredi değerlendirme kuruluşları da Türk lirası ve Türkiye ekonomisi hakkında açıklamalarda bulunuyor. J P Morgan, Türkiye'nin büyümesinin iki bin yirmi ikide yavaşlayacağını ve enflasyonun yüksek kalmaya devam edeceğini belirtirken, Merkez Bankası'nın daha fazla faiz indirimi için çok fazla alanı kalmadığını belirtti. Deutsche Bank ise para politikasında herhangi bir değişiklik olmadığı sürece Türk lirasındaki zayıflamanın önümüzdeki günlerde de devam edeceğini öngördü. Banka, analizinde piyasaların hali hazırda Merkez Bankası'ndan gelecek yüz baz puanlık acil bir faiz artırımına göre pozisyonlanmaya başladığını söyledi. Kredi Değerlendirme Kuruluşu Fitch yetkilileri de dolar kurunda yaşanan son gelişmeleri yakından takip ettiklerini, Türk lirasındaki değer kaybının bankaların kredi profilleriyle ilgili riskleri artırdığını belirtti.
Son günlerde önümüzdeki mesele e, orada bir uzlaşmayla asgari ücret konusunu çözmektir.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısının bir Aralık'ta yapılacağını açıkladı.
Asgari ücret, minimum wage dedikleri yavruların.
Bilgin açıklamasında, asgari ücretin toplumu tatmin edecek, adalet duygusunu pekiştirecek bir seviyede olacağına inanıyorum. Türk İş ile bu konuda uzlaşmaya yakınız ifadelerini kullandı.
Bu, bu rakam toplumu tatmin edecek, toplumda adalet duygusunu pekiştirecek, onu güçlendirecek.
Bakan Bilgin, Aralık ayında başlayacak asgari ücret görüşmelerinin ay sonuna kadar uzamayacağını, bir iki hafta içinde tamamlanacağını söylemişti. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi tarafını Türk İş, işveren tarafını Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil edecek.
Yani bu ücret son yıllarda geçim ücreti oldu. Yani yedi milyona yakın insan bununla geçiniyor.
İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden beşer üyenin olduğu komisyon, Aralık ayı sonuna kadar yapacağı dört toplantıyla yeni yılda geçerli olacak asgari ücret rakamını belirleyecek. Asgari ücret mevcutta brüt dört bin iki yüz üç lira elli altı kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak uygulanıyor.
Zaman zaman söylüyorum ya, ortası yok mu bunun? Bir ortaya da bakmak lazım, görmek lazım.
C H P Esnaf Masası Kars'ın Arpaçay ilçesinde yurttaşların dertlerini dinledi. Yaşadığı sorunları anlatan yetmiş bir yaşındaki emekli çiftçi bankaya iki yüz bin lira borcu olduğunu dile getirerek çocuklarımdan korkuyorum. Özümü inkar edeceğim, asacağım. Benim kefillerim var, onların yanında eriyorum dedi. Esnaf kimsenin alışveriş etmediğini söyledi, ellerindeki malı sattıklarında yerine koyamadığından şikayet etti.
İki milyar aylık aldım, şimdi iki milyar aldım hala. Bunu hangi borçla öderim, kime dağıtacağım ben bu parayı? İki milyar. Emekli maaşı. Kime vereceğim, kime dağıtacağım ben? Vere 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 anam ağlıyor bankaya. Üç tane inek kaldı, üç. O da süt için, peynir için, yağ için kaldı. Bunu Allah peygamber kabul eder mi ya? Benim kefillerim var, ölüyorum onların yanında eriyorum, eriyorum. yetmiş bir yaşındayım, bir şey ziyarete gittim, Kerbela'ya gittim. Hoş geldi, ölürüm, ölürüm, anam dilim ağlıyor.
Günlük yüz lira vallahi kazanamıyorum. elli altmış lira kazanamıyorum. Bunlar hepsi birer lira, ikişer lira koyacak. yüz parça yok, müşteri de yok, gelen de yok. Halk alışverişe de korkusundan çıkmıyor. Çarşıda da kimse yok. Ama bugün böyle sizin kalabalığınız. Yok, kimse yok.
Yani müşteriye artık fiyat veremez duruma geldik.
Evet.
Şu anda elimdeki bu mal sattıktan sonra nasıl mal getireceğiz onu da düşünüyoruz.
Un mu? Buğday mı?
Un var, arpa var, buğday var, hepsini tedarik ama tedarikçi firmalarda da artık sıkıntı başladı.
Evet.
O yetmiyor, bu kez çiftçilerde de sıkıntı var. Mesela geçen biz çok rahatlıkla vadeli yem veriyorduk, veresiye şey yapıyorduk. Şu anda biz
Dünya çapında iki yüz elli dokuz milyondan fazla insana bulaşan koronavirüsün en çok mutasyona uğramış varyantı tespit edildi.
Vücudunuzdan içeriye girdikten hemen sonra virüs boğazınızdaki, burnunuzdaki ve akciğerlerinizdeki hücrelere temas eder.
Afrika'nın güneyinde bulunan Botswana'da keşfedilen virüse New varyantı adı verildi.
İşte mesela bir yüzeye dokunduğunuzda yüzey kontamine ise bu kadar çok virüs oluyor. Yani bunlar işte elinize geliyor, elinizde.
Uzmanlar bu varyant içerisinde tam otuz iki farklı mutasyon tespit edildiğini açıklarken virüsün aşılara karşı daha dirençli olabileceği duyuruldu.
Russia plans to share preliminary results of its COVID nineteen vaccine.
Varyantın şu ana kadar sadece Botswana, Güney Afrika ve Hong Kong'da on vakada bulunduğunu açıklayan London College Üniversitesi'nden Profesör François Balloux, bu varyant muhtemelen teşhis konulamayan bir AIDS hastasına bulaştıktan sonra mutasyona uğradı dedi.
Reason to believe that vaccine efficacy would be lower against the Kent variant, or whatever you want to call it.
Genetik mutasyon dolayısıyla şu an geliştirilen aşıların bu varyanta karşı etkisinin daha az olabileceğini aktaran uzmanlardan Doktor Tom Peacock, İngiliz Daily Mail gazetesine bu varyantın mutasyon kombinasyonu korkunç. Bu varyant kağıt üstünde Delta varyantı da dahil olmak üzere karşılaştığımız en kötü şey olabilir dedi.
Koronavirüsle ilgili bir gelişme de Rusya'da yaşandı.
They are unaware of their odds of spreading it to other individuals.
Rus Sputnik beş aşısının geliştiricisi olan Gamaleya Araştırma Merkezi'nin başkanı Alexander Gintsburg, burun spreyi şeklindeki koronavirüs aşısının klinik öncesi testlerinin tamamlandığını, aşının klinik testler için hazır olduğunu söyledi.
Bir salgının ortasında aşı geliştirmek resmen zamana karşı bir yarıştır.
Gintsburg, sprey şeklindeki aşının Sputnik beş aşısının ikinci bileşeninden oluştuğunu, ağızlıklı özel bir şırınga kullanılarak buruna püskürtüldüğünü kaydetti.
Today there are no indications that the side effects of the vaccine.
Gintsburg daha önce klinik testlerin iki bin yirmi bir sonunda veya iki bin yirmi iki başlarında başlayabileceğini, aşının iki bin yirmi ikide onaylanmasının beklendiğini söylemişti.
He also defended the vaccine's early registration for public use, saying it was the most ethical approach.